Merhaba arkadaşlar, sizleri Dizi Gündemi kanalında hoş bulduk. Sizler için yepyeni fotoğrafları, paylaşımları topluyoruz. Şimdi de yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen en son Instagram paylaşımlarını sizlerle paylaşıyoruz. Erkan Meriç yaz tatilini bakın nasıl geçiriyor ve bu anları fotoğraflara yansıtıyor. Biz de fotoğrafları sizler için paylaşıyoruz. Umarım ki videomuzu izleyip sonuna kadar ve beğenirsiniz. Şimdi buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Sonda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki gelen yenilikler oldukça ilk önce sizlerin haberi olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.